Herkese iyi akşamlar sevgili dostlar. Kanalıma hoş geldiniz. Önce bir yasal uyarı yapalım. Burada anlatılan bilgiler kesin yatırım tavsiyesi değildir. Burada portföy danışmanlığı yapılmamaktadır. Al, sat, tut tavsiyesi verilmemektedir. Biz burada kendi şahsi fikrimi sizlerle paylaşıyorum. Siz de hisse alırken, yatırım yaparken kesinlikle ama kesinlikle araştırma yapmadan bir hisseni de almayın, yatırım yapmayın sevgili dostlar. Evet, İHLAS Holding'i konuşacağız. Evet, iki gündür tavan tavan gidiyor İHLAS Holding. Bunları konuşacağız. En son yaptığımız videomuzda biliyorsunuz pazar günü yapmıştık. Burada da söylemiştik. Yani İHLAS Holding'in iki onlardan iki yirmilerden dönebileceğini zaten o videoda söylemiştik. O videoyu da zaten yukarı e, atacağım arkadaşlar. E, yukarıda zaten siz e, onu izleyin. E, son videoyu çektiğimiz videoda da biz e, İHLAS Holding artık dönme noktalarına geldiğini söylemiştik. Çünkü pazar günü e, baktığımızda, takaslarına özellikle baktığımızda BOFA'nın yüklü bir miktarda aldığını gördük. Ve BOFA alımlara devam ediyor. Dün de yüklü bir miktarda aldı ve e, bugün de aldı arkadaşlar. Yani BOFA üç gündür alıyor. Cuma günü zaten dipten toplamıştı. Aşağı yukarı dokuz milyon lota yakın bir lot almıştı. Zaten onu dediğim gibi kartları atacağım yukarı. BOFA. E, dün de topladı. Dün ben baktım zaten. E, dün bir video yapmadık. Dedik ki yarın yapalım. Daha sağlam olur. iki gün görelim diye. Ve bugün de baktığımızda takaslarda yine BOFA'yı görüyoruz. Şimdi burada zaten tepki vereceğini söylemiştik. Yani tepki yükselişleri olacağını söylemiştik. Ama bu tepki yükselişleri arkadaşlar şimdi nereye kadar sürebilir? Şimdi bu yükselişin anlamlı olması için en az kendini üç bandının üstüne atması gerekiyor. üç bandının üstüne atmadığı sürece buralarda bir dengelenme fiyatı olacaktır. Yani ben e, İHLAS Holding'de iki elli bandına kadar yarın bakın burada zaten bir gap'li bir yükseliş. Biliyorsunuz açılır açılmaz tavana gitti. Yani bir hacim yapmadan bile tavana götürdüler. Yani iki kırk, iki elli bandında buralarda bir toparlanma, dengelenme olması gerekiyor. Aksi takdirde tabii ki buradan aldıkları gibi, bir liradan aldıkları gibi de yukarı götürebilirler arkadaşlar. Yani bu aşikar. Yine götürebilirler ama üç bandı geçilirse hemen akabinde burada biz artık üç ellileri konuşacağız. üç elliden sonra da zaten tekrardan e, İhlas'ta güzel günler yakın diye düşünüyorum. Tabii ki şu anda bir kap haberi yok ama bu kap haberini almış olabilirler. Yani BOFA durup dururken bu hisseyi toplamadı. Yani e, tabandan almadı arkadaşlar. BOFA'ya baktığınız zaman cuma günü alımları gördük ki yani tabana yakın kapattı. Taban kapatmadı, tabana yakın kapatmış cuma günü. Ve BOFA'nın ne kadar aldığını gördük. Onunla ilgili zaten dediğim gibi e, videomuzu çekmiştik pazar günü. Orada e, takaslar da belliydi. Şimdi dün ve bugün de BOFA çok yüklü miktarda aldı. Halde almaya devam ediyor. E, demek ki biraz daha yolu var. Biraz daha yolu var. Ama temkinli olmak lazım. Yukarıda yakalanan dostlarımız için de dediğimiz gibi her zaman söyledik. Her videoda söylüyoruz arkadaşlar. Kısa vade düşünmeyin. Orta ve uzun vade düşünün. Evet, biz burada ne demiştik?
çift haneleri göreceğini söylemiştik. Evet, göreceğini söylemiştik ama burada küçük yatırımcının çok olduğu bir hissede alıp da hisseyi götürmezler. bir buçuk milyara yakın bir dolaşımda payı olan bir şirket, lotu olan bir şirket. Yani yüksek lot sayısı olduğu için yani buradan bu şirketi hızlı bir şekilde götürmezler. Ne yapacaklar? Döke döke, silkeleye silkeleye götürecekler. Şimdi hemen şöyle e, Fintables'tan bir takaslarına bakalım. Evet, bugün kimler almış? Bakın bugün yüklü bir miktarda BOFA yine on bir milyon lot gibi yüklü bir miktarda almış. Tavan bandında almış hem de iki altmış beşten maliyet iki altmış beşe çıkarmış. Bakın e, düşüşlerde günlerde satan vakıf bugün ne hikmetse dokuz buçuk milyona yakın almış. Yani bugün yüklü olarak vakıf ve BOFA almış. Diğerleri ufak alımlar yapmış. Çıkanlar e, satıcılar bakın burada şeker satmış. altı buçuk milyon lot. A bir satmış üç buçuk milyon lota yakın. Ve şurada güzel olan arkadaşlar küçük yatırımcı burada yedi milyon lota kadar bir satış yapmış. Yani burada küçük yatırımcının sattığını zaten BOFA almış. Şimdi burada küçük yatırımcı satıcı satıyorsa bakın alımlar çok cılız. Bu bilakis yani küçük yatırım dediğimiz arkadaşlar diğer. Bakın burada kurumları hariç diyoruz. Yani diğer belki orada yüklü miktarda alan da olabilir. Yüklü miktarda satan da olabilir ama bu diğer olduğu için küçük yatırımcı adlandırıyoruz. Yani burada e, kurumların olmadığı için A bir, Deniz, Garanti gibi ve e, küçük yatırımcı çıktığı sürece İHLAS'ı yukarı doğru sürmeye devam edecekler. Şimdi hemen takas analizi ve saklamasına gidelim. Burada baktığımız zaman evet e, burada iş yatırımının hala elinde olduğunu görüyoruz. E, ve burada şöyle aşağılara indiğim zaman Bankof'un elinde de e, bakın bugün dokuz milyon lota kadar almış ama toplamda on milyon lotu var. Şimdi bu bugünkünü göremiyoruz arkadaşlar. Yani dün sıfır elli altı idi pazar günü baktım. Şu an sıfır yetmiş sekiz. Yani bugünle beraber e, kaç kaç lot daha aldı? Bakın bugün en son dokuz bin lotu görüyoruz. dokuz milyon lotu görüyoruz. on Şubat. Yani on Şubat ne zaman? E, hemen hemen Cuma günü değil mi? Pardon dün, dünkü pardon. on Şubat dün. Yani bugünkünü göremiyoruz. Şimdi bugüne gittiğimiz zaman ne kadar almış? on bir milyon lot. Yani on bir milyon lot daha koyduğun zaman hemen hemen e, kaç lot oluyor? Şöyle baktığımız zaman e, hemen hemen yirmi iki bin milyon lota kadar çıkıyor. Yani yirmi iki milyon lot dediğimiz zaman da yani burada hemen hemen bir nokta elli sekiz bir nokta altmış bandına kadar bir alım olduğunu görüyoruz. Yani BOFA'nın burada yüksek bir miktarda aldığını görüyoruz. Şimdi burada kurumsallara bakın, burada hafif aşağı doğru kırmış ama şimdi bunu takip etmemiz lazım. İki gün sonra bakmamız gerekiyor. Evet, hala küçük yatırımcının elinde çok lot dolaşımda lotu var. Ama burada e, BOFA'yı takip edeceğiz. Tabii ki BOFA bugün alır, yarın döker. Onu da e, dediğim gibi dikkat etmek gerekiyor. Ama bir haber geleceği kesin arkadaşlar. Yakın bir zamanda bu belirsizlik bitecek. E, İHLAS Holding'de. Ben İHLAS Holding'in her zaman söylüyorum. Çok ucuz kaldığını, bu fiyatlara çok çok ucuz holding şirketlerinin olmadığını söylüyoruz arkadaşlar. Evet, güzel bir ihale ama bu ihaleyi daha en son aldıktan sonra düzgün bir kap haberi atmadı. Yani bu kap haberlerini görmemiz gerekiyor. Yani bu işlerle ilgili yapabilecek mi, yapamayacak mı? Bunları bilmemiz gerekiyor. Bu belirsizlik var. Evet, BOFA toplama başı en dipten aldı. Çoğu insanlar diyor ki hocam ya bir liraya kadar gider. Arkadaşlar bir liraya kadar artık gitmesi biraz zor. Yani bir liraya kadar gitmesi biraz zor. Artık buralarda bir yerde dengelenecek. Ama e, dediğim gibi yarın da bir takip etmemiz lazım. En az üç bandı çok önemli. üç bandın üstüne atarsa oradan sonra e, dediğim gibi üç elli ve e, diğer tarih zirvesine doğru bir hareket gelecek. Ama ben dediğim gibi yine burada iki elli bandında böyle e, yarın da bir yukarı yapıp, yapıp tekrar e, dengelenme aşamasına gidebilir. Ama burada BOFA çok önemli olacak. Çünkü küçük yatırım sattıkça BOFA toplamaya devam ediyor. E, bu e, BOFA'nın nereye kadar götüreceğine bağlı arkadaşlar. Bunu takip edeceğiz. Yani iki günde bir video çekmeye çalışacağım. Sizleri bilgilendirmeye çalışacağım. Sizlerden ricam kanala beğeni atmanız ve abone olmanız e, ve e, yorum da yaparsanız seviniriz. Yapıcı yapı yani yapıcı yorumları bekliyoruz tabii ki arkadaşlar. Yani burada sizlerden e, tabii ki eleştiriye açığız. Her zaman açığız ama yapıcı eleştiriye açığız. E, sınırları aşmadan sizlerden gelen her eleştiri hepsini açığız. Şimdi bu akşam saat yirmi bir sıfır sıfırda canlı yayınımız var YouTube'dan. Oraya da katılırsanız sizlerden gelen hisseleri orada değerlendireceğiz arkadaşlar. Canlı yayında sizleri hepinizi bekliyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle. İki gün sonra bir video gelecek. Yakın takip edeceğiz BOFA'nın alımlarını. Şu anda dediğim gibi BOFA yüklü alımlara devam ediyor. BOFA'yı yakından takip edeceğiz. Herkese iyi akşamlar, bol kazançlar diliyorum.